Annesidir bu.
Eller düşünüyor.
İkisi de
Yengesiyim. Nasıl haberimiz oldu? Eşi zaten bu aftan dolayı şey olmuştu, izne gelmişti kendisi. Gelir gelmez eşlerini arayıp tehdit etmişti onları, ben gelip sizi öldüreceğim diye. Biz de buna yönelik biz gidip kızımızı kontrol ettik var mı yok mu diye. Biz eve geldik. Biz eve geldikten sonra 5.30 sıralarında bu olay oluyor. Eşini ambara götürüp işkence yaparak öldürüyor kendisini.
Ne zaman öldürüyor? Tarih belli mi? Hangi gün?
27-28 arası oluyor.
Devam edelim.
İşte biz buna sonra bizim bir akrabamız başka bir köyden gelirken, buraya başka birini ziyarete gelirken biz Rojda'ya uğrayalım diyerekten biz Rojda'yı soruyor amcasının oğlu onu, orada Rojda nerede diye. Diyor bizim haberi, eşi diyor benim haberim yok. Rojda ailesinin evine gitmiş olabilir diyerekten söylüyor. Sonra amcasının oğlu buraya geliyor. Burada da soruyor Rojda nerede diye. Bunlar diyor işte Rojda'nın eşi eve gelmiş. Rojda'nın buraya gelmesi mümkün değil. Kendi evindedir. Amcasının oğlu diyor ki eşi de bize demiş ki babası gile gitmiş diye. Bunlar artık erkeklere duyurduk. İşte Rojda yok, kayıp diye. Eşi zaten daha önceden tehdit etmiş diye. Kesin eşi ona bir şey yapmıştır diye. Biz eşini aradık, sorduk. Nerede bu diye, burada değil diye. Eşi de haberim, sürekli haberim yok, sürekli haberim yok. Karakola haber vermeyin, karakola haber vermeyin. Biz de artık belli bir süreden sonra dayanamadık, karakola haber verdik. Haber verdiğimizi öğrendikten sonra da kendisi araba araç çağırıyor. Eşini öldürüp bir torbaya koyuyor, boğarak, kafasına darbe atarak. Bazı bölgelerinde işkence belirtileri vardı zaten. Ve burada yakına bir yerlere gelip getirip gömüyor başkalarının yardımıyla ve kumasının parmağı da var içinde büyük eşinin. Bir de büyük eşinin oğlunun parmağı da var içinde yani. Bunlar hepsi kanıtlanmış, ispatlanmış. Zaten bize karakolda da söylenildi. Adli tıpta da söylenildi. Zaten oğlu 15 yaşında, kendisi de karakolda itiraf etmişti. Benim babam böyle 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 yaptı diye.
Biz böyle yani hepimiz ayaklandık, hepimiz duyduk, kardeşleri hepsi ayaklandı. Biz bunun böyle insanların bırakılmasını istemiyoruz. Zaten bırakıldıkça da kadınlar bu şiddeti görüyor, bu ölümü görüyor. Kendisinin idam edilmesini istiyor. En ağır cezayı verilmesini istiyoruz.
Kendisi izinli mi çıktı, tahliye?
İzinli çıktı. 11 günlük bir izne çıkmıştı kendisi ve çıkar çıkmaz da bu olayı yaptı kendisi. Evet var. 3 tane çocuğu var. 2 kız bir erkek. Oğlu 6 yaşında. En büyük kızı 10 yaşında. Diğeri de 9 yaşında. Zaten büyük kızı görmüştü. Görmüştü yani kendisi. Söylemişti zaten. Babam kimin parmağı varsa, kim ona yardım etmişse hepsinin çıkmasını istiyoruz. Ve bunu da söylüyorum. Zaten Rojda eşi çıktıktan sonra karakola haber veriyor. Eşim beni tehdit etmiş diye demiş. Beni öldürecek diye tehdit etmiş. Ses kayıtları da var hatta bunların. Ya suçlu bir insan. Hapisten çıkmış. Eşleri onu şikayet etmiş. Her iki eşi de onu şikayet etmiş.
Rojda ablanın çocuğu bütün olanları görmüştü değil mi?
Kızı görmüş, kızı söylemiş zaten. Kızı bildiği için de zaten kaçırmıştı onları. Oğlunu, büyük kızını alıp bir araca koyup kaçırmıştı. Bunlar zaten hepsi arabada çıkacak, Bismil'de yakalanmıştı. Hepsi kameralarda çıkacak zaten. Bizim çağrımız en ağır ceza alması, en ağır ceza. Biz idamını istiyoruz. Başka bir idamını, biz o insanın ölmesini istiyoruz. Kimin parmağı varsa, kim olursa olsun en ağır ceza almasını istiyoruz. Devletimden rica ediyorum, rica ediyorum. Her üç çocuğunun da ne üvey anneye teslim edilmesini istiyorum, ne en yakın ailesine teslim ediyorum. Ben devlet korumasında olmasını istiyorum. Çünkü bu annelerinin başına bu gelmişse yarın öbür gün bu çocukların başına da gelebilir.
Ablası.
Neler oldu?
Ben yani geç geldim. Ben tam şey bilmiyorum nasıl oldu. Geldiğimde zaten diyorlardı yani kardeşin onun elinde şey yapmış zaten. Tehdit falan yapmış. O da sonradan aramış, demiş ki ya bizi tehdit yapıyor diyor, geleceğim sizi öldüreceğim. Onlar da zaten karakolu da aramışlardı. Ama karakolda devlet ona sahip çıkmadı. Çıkmadı da zaten, eğer devlet olsaydı ona sahip çıkardı. Biz de onun hakkısını istiyor. Yani onun hakkı kalmasın onda. O köpekte kalmasın. O ağır ceza neyse o alsın. Ama kardeşimiz. <laughs>
Yanınızdakiler kim ablam?
Onlar da benim kardeşlerim.
Devlet hakiki neyle?
Kardeşimizin kanı yerde kalmasın.
İdam istiyoruz. İdam.
Biz Rojda için adalet istiyoruz. Artık kadınlar ölmesin. Yeter, canımız yanıyor. Üç tane çocuğu annesiz babasız kaldı ortada. Rojin için adalet, Rojda için adalet istiyoruz.
Rojda için adalet istiyoruz. Muhabbet
Yeter artık, kadınlar daha ölmesin.
Ömür boyu orada kalsın.
Böyle kişiler çıkmasın hapisten.